Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size havuçlu şehriyeli pilav tarifi vereceğim. Pirinç pilavı ya da bulgur pilavlarından sıkılanlar için bu tarif tam size göre. Şimdi hep beraber tarifimize geçelim. Malzemeleri açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ocağımıza alıp kızdırıyoruz. Üzerine yağ kızdıktan sonra 2 su bardağı kadar şehriyemizi alıyoruz. Ve yağda rengini döndürünceye kadar kavuruyoruz. Burada önemli bir püf noktası var. Şehriyelerimizi renk farklılığı olmasın diye sürekli kavurmamız gerekiyor. Üzerine 2 su bardağı, 2 büyük boy havucumuzu rendeleyip ilave ediyoruz. Ve havuçlar da suyunu çekip şehriyelerimizle beraber iyice kavuruyoruz. Şehriyelerimizle havuçlarımızı iyice kavurduktan sonra özellikle benim kış ayları boyunca ve 2020-2021 yılları içerisinde yaşanan salgınla beraber vazgeçilmezim olan kemik suyu var. Bunları karton kutularda, derin dondurucularda saklıyorum. Pilav ya da çorba gibi yaptığım yemeklerin üzerine ekliyorum. Sizler tabii ki tadında beğenmezseniz elinizde et suyu ya da tavuk suyu varsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. 2 su bardağı şehriyenin üzerine 3 su bardağı kadar sıcak suyu ilave ediyorum. Pirinç pilavı ya da bulgur pilavı gibi pilavlarda 2 su bardağına 4 su bardağı su konulurken şehriye pilavında 2 su bardağına 3 su bardağı sıcak su konuluyor. Ayrıca burada belirtmem gereken bir püf noktası var. Pilav tarzı yemeklerimizde asla soğuk su kullanmamamız gerekiyor. Sıcak su her zaman. Diğer yemeklerde de yine öyle. Her zaman sıcak su koymamız gerekiyor. Bu saatten sonra kapağımızı kapatıp suyun çekmesini bekleyeceğiz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz ve suyun çekmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şehriye pilavımızın suyu tamamen çekti. Ben bu saatten sonra üzerine havlu kağıt kapatıp 10-15 dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi şehriye pilavımız tane tane gayet güzel. Havucun vermiş olduğu aromatik tatla beraber çok şahane bir lezzet oluyor. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.